Bugün Fakirle mutfağa giriyoruz ve Powermix Blender'la pürüzsüz köz biberli bir makarna sosu hazırlıyoruz. Makarna seviyorsanız bu tarifi sakın kaçırmayın. Tarif geliyor. Makarna sever misiniz? Valla sevmeyen yok gibi geliyor bana. Bugün size fırında közleyeceğim biberlerle ve domateslerle mükemmel bir makarna sosu yapacağım. Ama bana kim yardım edecek? Powermix yardım edecek. Çünkü sos hazırlama kıvamını görmenizi istiyorum. O pürüzsüzlüğü sizin de deneyimlemenizi istiyorum. Genelde restoranlarda çok beğeniriz makarnaları, sosları. Çünkü hep onların elinin altında kuvvetli blenderlar var. Yani sizin de bir Powermix'iniz olursa siz de restoranlardaki bu kıvamı, bu sos kıvamını kolayca yakalayabilirsiniz. Hadi hemen tarifte neler var onları sıralayayım. Bir paket makarnam var. Ben penne makarna tercih ettim. İki tane domatesim var. Dört tane kapya biberim var. Daha büyükse üç tane kullanabilirsiniz. Daha küçükse beş taneye de çıkartabilirsiniz. Ne kadar kapya biber o kadar lezzet. Öyle düşünün. Biraz rendelenmiş kaşarım var, karabiberim, tuzum, bir paket kremam, zeytinyağım, böyle bir bütün, bir başta sarımsağım var. O yüzden soğan kullanmıyorum ama bol sarımsak kullanacağım. İsterseniz makarnaları haşlamakla işe başlayalım. Kaynar suyumu koydum. Şimdi biraz tuz atıyorum. Biraz da zeytinyağı koyuyorum. Şöyle birkaç damla birbirine yapışmasın diye. Bu arada makarnayı haşlarken muhakkak arkasındaki açıklamayı okuyun. Kaç dakika deniyorsa, genelde sekiz dakika oluyor. sekiz dakikaya ayarlayın ve o kıvamda çıkartın. Çok fazla pişmesine izin vermeyin. Hadi makarnaları şimdi suya koyalım. Makarnalarım yavaş yavaş kaynarken ben de şimdi sosun hazırlıklarındayım. Fırınımı iki yüz dereceye aldım. Burada bir baş sarımsağım var. Şimdi sarımsağı şöyle başından kesiyorum. Şöyle kestim bir bütün sarımsağı. Sonra bir şöyle fırın pişirme kağıdı alıyorum. Sarımsağı içine yerleştiriyorum. Ve sarımsağın içine biraz zeytinyağı ilave ediyorum. Bakın şöyle. Biraz tuz koyuyorum. Biraz karabiber koyuyorum. O kadar lezzetli oluyor ki. Hem de beş dakikada. Şimdi bu, bu bütün sarımsağı şöyle sürpriz bir paket gibi şöyle kapatıyoruz. Ve fırına girmesi için kenarda bekliyor. Fırın tepsime daha önceden yıkadığım kapya biberlerimi koyuyorum. Fırının ızgarasına da koyabilirsiniz. Normal fırının alt üstüne de koyabilirsiniz. İkisi de olabilir. Böyle domatesleri de bütün şekilde koyuyorum.
Ve bu şekilde hemen sarımsağımı da ilave edip fırına gidiyorum ve közleme işlemini başlatıyorum. Evet, biberlerim, domateslerim ve sarımsağım pişti. Biraz da soğuttum. Şimdi artık soyma bölümüne geçiyorum. Şöyle biberimi alıyorum ve yavaş yavaş soyuyorum biberlerimi. Bakın şöyle güzelce kabuklar rahatlıkla geliyor. Çok da kısa sürede oluyor ve köz biber inanılmaz lezzetli oluyor. Bir de domateslerim var. Domatesler de bütün olarak muhakkak közlemelisiniz. Çünkü içindeki suyu hapsetmesini istiyoruz, kaybetmesini istemiyoruz. Onlar da közlenince zaten bakın rahatlıkla kabukları soyuluyor. Bir de sürpriz pakette sarımsağım vardı hatırlarsanız. Hemen onu açalım bakalım nasıl. Evet, bakar mısınız? Şimdi bu sarımsak o kadar güzel olmuş ki bu sarımsağı bir yöntemle içindeki hepsini çıkartıp hemen Powermix'e atacağım. Evet, közlenmiş domateslerim, közlenmiş biberlerim ve közlenmiş sarımsağım hazır. Şimdi artık Powermix'in o pürüzsüz sos yapma özelliğini kullanarak makarna sosumu yapabilirim. Şöyle blenderımın içine hepsini atıyorum. Ben normalde kremalı yapacağım bu sosu. Eğer krema kullanmasaydım bir bardak muhakkak makarna suyundan ayıracaktım. Biraz içine şöyle hafif zeytinyağı koyuyorum. Biraz karabiber koyuyorum. Biraz da tuz ekliyorum. Ve sosumu çekmeye başlıyorum. Powermix'in sos ayarına geliyorum ve çekmeye başlıyorum. Evet, Powermix'te sosum hazır. Ben bu pürüzsüz çekmenin aslında sırrını da biraz öğrenmek istiyorum. O yüzden böyle inceliyorum makineyi çekerken nasıl çekiyor diye. Durup durup yani böyle aralıklarla çekiyor ve ondan sonra çok uzun çekiyor. Belki bizim evde hani normal mikserlerle yaptığımız işlemler e, pürüzsüz çekmeye yetmiyor. Hep taneli kalıyor. O yüzden de Powermix'in özelliğine dikkat ettim nasıl yapıyor diye. Çok hoşuma gidiyor çünkü hem çorbada hem de sosta bu pürüzsüz kıvamı çok güzel yakalıyorsunuz. E zaten kuvvetli blenderların bence özelliği bu işte. Şimdi ocağımın altını yakayım. Kremamı tencereye aldım. Çok az tuz ekledim. Çok az tuz ekledim. Ve sonra kremamla birlikte şu pürüzsüz harika sosu tencereme ekledim. Sosla krema güzelce kaynayacak. Sonra da makarnalarımızı ilave edeceğim.
Evet, makarnalarımızı da ilave ediyoruz. Eğer makarnayı kenarda çok bekletecekseniz herkeste bir yapışma endişesi olur. E, iyice süzüldükten sonra biraz zeytinyağı ilave eder karıştırırsanız asla makarnanız yapışmaz ve sizi rahatlıkla bekler. Ve köz biberli nefis makarnamız hazır. Bakın şimdi sunum tabağına alıyorum. Dumanı üstünde derler ya. Hakikaten yaptığınız sosun pürüzsüzlüğü çok önemli makarnada. O yüzden restoranlarda yediğimiz makarnalar daha fazla hoşumuza gidiyor evde yaptıklarımızdan. Şimdi üzerine biraz kaşar peyniri ilave ediyoruz. Böyle güzelce kaşar peyniri rendesini ilave ettim. Üzerine bolca dereotu koyuyorum. Şöyle. Fırında köz biberli mükemmel bir makarna sosu yaptık. Ve bu sosu Powermix ile yaptık. O yüzden bu kadar pürüzsüz ve bu kadar lezzetli oldu. Lütfen bu tarifi siz de deneyin. Siz de evinizde yapın. Sonra da bana yorum yazın, olur mu? Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.